Merhaba komiserim, rahatsız ettim. Müsait miydin? Ben şey için gelmiştim. Mesut'u aldık sayende. Yani bize gönderdiğin deliller sayesinde sorgudalar şimdi.
Bunu söylemeye mi geldin?
Ya ben sana özür dilemek için.
Hadi Batu.
Komiserim, Bakkal Erdem'in dosyasını istedin. Çal getir dedin, çaldım. Abi geleyim mi? O zaman geleyim.
Ne o lan? Sattığın yetmedi, şimdi de ifade vermeye mi geldin?
Ne diyorsun lan sen?
Mesut abi aldılar lan.
Bana ne? Kollasaymış.
Sen bizi mi tıraşlıyorsun lan? Ha? Polisin önüne dökmüşsün bütün hesapları. O hesaplar bir bizde vardı. Bir de vaktiyle bizim tahsilatları yapan bir arkadaş da. Kim o arkadaş bildin mi?
Bak benim birader karışmış. Onu toplamaya geldik. Benim konuyla alakam yok. Tesadüf.
Tesadüf. Kardeşin de zaten tesadüfen geldi yanımıza. Paraları da tesadüfen açtı önümüze. Bu iş burada kalmaz Kartal. Polise adam satmak ne göreceksin? Az bekle dur, göreceksin.
Cinayet bulabildin mi bir şey?
Yok ya. Bülent'in sana garezi var ya. Sırf sen haksız çık diye münferit vaka deyip duruyor. Yani öyle kuruşla muruşla olacak bir iş değilmiş. Bir de şey, seri katil patolojisi bilmeyen o işten anlamaz diyor da. <laughs> Sanki kendi çok anlıyor abi.
Ne sırıtıyorsun? Sen değil miydin oğlum 2 gün önce ben sana nasıl güveneceğim diye?
Vallahi ben öyle bir şey söylemedim.
Lan. Bir şifre için sorguya çekmedin mi beni?
Komiserim. Abi. Ya sen de beni anla ya. Önce Bülent'le, sonra öyle sen Kartal'la beraber emniyette falan.
Tamam Batu uzatma hadi.
Uzatacağım ya. Yeter ama ya. Yani Halit abiden sonra bir tek sen mi yalnız kaldın? Bir de beni düşün. Beni ikiniz birden bırakıp gittiniz. Sen çektin gittin, arkana bile bakmadın.
Batu.
Yok Batu Matı. Ulan. Abi ben senin gözüne girebilmek için hırsızlık yapıyorum, hırsızlık. Biri görse, duysa benim tekmeyi basarlar, şutlarlar oradan. Anladın mı abi? Ama bu senin umrunda mı? Yok. Ben sana bir soru sordum ya, bir soru sordum. Ne hainliğim kaldı ne şey.
Özür dilerim kardeşim. Haklısın, özür dilerim.
Sen ne geldin?
Kardeşimizi almaya geldik. Bizim işimizin adı ne? Bin. Neden aldılar seni kardeşim?
Kumardan işte ya. Niye olacak?
Seni neden aldılar dedim. Ben söyleyeyim. Mesut'un mekanında basılmışsın kardeşim. Seni ortağa bellemişler. Bir de para götürmüşsün kardeşim. Niye? Yanımda durmayı bilemedin. Karşımda mı duracaksın kardeşim?
Abi.
Abini senin. Yakışınca abi. Senin kardeşliğin bu mu lan?
Lan ben bir şey yapmadım. Gerekeni yaptım.
Ne yaptın lan? Ne yaptın? Mesut'un köpekliğini yapmak sana mı kaldı? Lan siz ezilmeyin diye. Benim çektiklerimi çekme. Ama yanlış yapmışız. Sen sürünme diye biz kendimizi yaktık ama yanlış yapmışız. Sen sürünmeden adam olamayacaksın belli ki.
Sen var ya ne dediğini bilmiyorsun ha.
Lafım bitmedi. Abinin lafı bitmedi.
Sana dedim. Sözüm söz dedim. Kafana silah dayadıklarında ben de sana dedim dönüyor. Sen adam olana kadar senin Kartal diye bir abin yok. Şimdi inebilirsin.
Biz o kadar dayağıyla olduğu için yedik öyle mi Kartal? Eyvallah. Eyvallah.